Yamukta tabanlar paralel olması sebebiyle yüz kırk derecelik açıyla C B A açısı karşı durumlu açılar olması gerektiğinden ölçüleri toplamı yüz seksen derece, yani C B A açısının ölçüsü kırk derece olacaktır. E A B ikizkenar üçgen olması sebebiyle taban açıları birbirine eşit ve buradaki eşit açıların kırk derece olması gerektiğini görüyorum. Yine D A B açısıyla A D C açısı karşı durumlu açılar olduğundan ölçüleri toplamanın yüz seksen derece olması için alfanın yüz derece olması gerektiğini görüyorum. Eşit açılara A dersem paralellikten dolayı iç ters açılardan burası da A olduğundan A D uzunluğu altı santim ise A P uzunluğu da altı santimdir. Yine eşit açılara B dersem iç ters açılardan burası da B olduğundan B C P ikizkenar üçgen ve P B uzunluğu sekiz santim olacaktır. Yani A B uzunluğu toplam on dört santimetre olur. E K'nın A B'ye paralel olması sebebiyle temel benzerlikten benzerlik oranının ikiye altı yani bire üç olduğunu görüyorum. Demek ki F B uzunluğuna M dersem D F uzunluğu iki M olacaktır. Yine temel benzerlikten ikinin üçe oranı sekizin x'e oranı olması sebebiyle iki bölü üç eşittir sekiz bölü x'ten sadeleştirdiğim zaman x'i on iki santimetre olarak buluyorum. C noktasından A B'ye bir dik çizersem A H C D bir dikdörtgen olacağından C H uzunluğu dört santimdir. A H X ise H B uzunluğu da on eksi x olacaktır. Öklit'ten dördün karesi on altı, x çarpı on eksi x. A C B C'den küçük olması gerektiğinden dolayı x'e iki verirsem eşitlik sağlanması gerektiğinden A H uzunluğu iki santim ve H B uzunluğu da sekiz santim olacaktır. Bu durumda D C uzunluğu da iki santimdir. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban yani on artı iki çarpı yükseklik dört bölü iki olması sebebiyle yirmi dört santimetre kare olur. C H B üçgeni üç dört beş üçgeni olması sebebiyle yamuğun yüksekliği dört santim, alt taban on, üst taban iki çarpı yükseklik bölü ikiden yine cevap yirmi dört santimetre karedir. İkizkenar yamukta D ve C noktalarından tabana dik çizersek bu yüksekliklerin ayırdığı parçalar birbirine eşit ve A eksi C bölü iki olduğundan altı eksi iki bölü ikiden burası iki santim olacaktır. Bu da bize C H B üçgeninin otuz altmış doksan üçgeni yani yamuğun yüksekliğinin iki kök üç santim olması gerektiğini gösterir. Alt taban altı, üst taban iki, yükseklik iki kök üç. Bunu da ikiye bölersem cevap sekiz kök üç santimetre karedir.
C noktasından tabana bir dik çiziyorum. A H uzunluğu kök üç ve H B uzunluğu iki kök üç santim olacaktır. D A C H'e eşit ve kök on üç santimdir. Pisagor uygularsam kök on üçün karesi on üç artı iki kök üçün karesi on iki, yirmi beş olduğundan C B uzunluğu beş santimdir. E F orta taban olması sebebiyle C F F B'ye eşit olduğu için A B uzunluğu sekiz santim. Yine A E E D'ye eşit olduğu için D C uzunluğu da iki santim olması gerektiğinden sekiz eksi iki cevap altı santim olur. E F orta taban olduğu için D E E A'ya eşit olduğundan D K K H uzunluğuna eşit, yani K H iki santim olacaktır. Yamuğun alanı orta tabanla yüksekliğin çarpımı olduğundan orta taban sekiz, yükseklik de dört santim olduğundan cevap otuz iki santimetre karedir. C noktasından A D kenarına bir paralel çiziyorum. C K D A'ya paralel. D C zaten A B'ye paralel olması sebebiyle burada oluşan A K C'de bir paralel kenar ve buradaki açı karşılıklı açıların eşit olması gerektiğinden dolayı yüz on derece. Buraya da ne kalacaktır? yetmiş derece kalacaktır. Soruda verilen eşitliğe göre A C uzunluğuna x dersem C B uzunluğu x, D C uzunluğuna da y diyelim. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası y. A B uzunluğu da x artı y olması sebebiyle burası x olacaktır. Yani B C K üçgeni bir ikizkenar üçgen, taban açıları yetmiş derece olması sebebiyle tepe açısı kırk derecedir. C A B de bir ikizkenar üçgen olması sebebiyle taban açısı kırk derece olan ikizkenar üçgenin tepe açısı yüz derecedir. C noktasından A B'ye bir dik çizersem A H C D bir dikdörtgen ve karşılıklı kenarların eşit olması sebebiyle A H üç, C H uzunluğu dört santimdir. İkizkenar üçgende yükseklik kenar ortay olduğundan H B uzunluğu da üç santim olacaktır. C H B üçgeni üç dört beş üçgeni olduğu için C B uzunluğu beş santimdir. O halde yamuğun çevresi dört artı üç, yedi artı beş artı altıdan on sekiz santim olarak bulunur. İkizkenar yamukta taban açıları eşittir. Buradaki açı yüz on altı derece. yüz on altı ile neyin toplamı yüz seksendir? altmış dört derece. C B A açısı altmış dört derece olacaktır. A B C ikizkenar üçgen olması sebebiyle taban açıları eşit. Burası da altmış dört derece. O halde alfa açısı elli iki derece olarak bulunur.